Şenol Bey nasılsınız?
Ciao. İyi diyelim, iyi olalım Muzo. Sen nasılsın? Teşekkür ederim.
Öyle olunuyor mu iyi deyince hakikaten? Yani böyle bir başarınız var mı? Bazı insanlar mesela çok pozitifim.
Yok.
Bugün güzel geçecek diyor. Bir havalar, bir tripler falan filan. Sanki karma felsefesi. Dünyaya mutluluk ver, o da sana versin. Bana dünyaya mutluluk veriyor, bana kolunu gösteriyor, dirsek gösteriyor. Hiç öyle geri gelmiyor bana.
Yalan söylüyoruz zaten abi ya.
Pek böyle bir havalı bir konuşmamız falan var yani böyle.
Cool.
Baya böyle <clears throat> bu sesle ekmek yerim havasında ama öyle yapmıyoruz Muzo ya <laughs> falan.
Ee.
Yok abi ben de az önce senin yaptığın muhabbet gibi araç kullanıyordum. Şimdi aracımı park ettim de seni dinliyordum. Nasıl cevap vereyim diye düşündüm. Ama yalan söylüyoruz.
<clears throat> Rahatsız etmedik değil mi sizi? Yani daha sonra arayabiliriz isterseniz.
Yok estağfurullah. Araba kullanmadığım saatleri söyleyebilirim dilerseniz.
Ha onları bana <laughs> söylersiniz.
Hasta mısın abi sen ya dermişim.
<laughs> Haksız mıyım Allah aşkına? Bir bayana bunu dememek lazım belki ama haksız mıyım Allah aşkına söyle. Yani bir insan
Abi bence şey ya, suç onlarda değil. Onları oraya yerleştiren insanlarda suç bence.
ama onları oraya yerleştirenler de bunları söyleyin demiyor ki.
Yani
Yani bu nasıl bir eğitim sistemi?
Ne?
Bir de telefon o kadar çaldı ki canhıraş çalıyor. Tam arabaya oturduk acil bir yere. <laughs> Trafiğin de en yoğun oldu. Hay Allah kahretsin, nereye koydum bu telefonu diyorum. Montumun cebi. Cebimi de fermuarımda çekmiş. Fermuar bir yandan emniyet kemerimi çözdüm. Çın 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 ötüyor, sinir bozucu bir ses.
Israrla.
Ondan sonra fermuarımı açtım. Telefonumu çıkardım. Ne ki bu ama dedim, bastım. Alo iyi günler, nereden arıyoruz? Hizmetlerimize. Telefonumuz kaydediliyor. Görüşmemiz bilmem ne sefer. Hanımefendi çok meşgul biraz. Ha, o zaman kullanmadığınız saatleri söyler misiniz? <laughs> Ay, yani sever misin sabaha mı bırakırsın? Araba kullanmadığım saat. Beni acaba taksi şoförü mü Hayır taksi şoförü falan sandı herhalde beni.
Şaka gibi.
Hani öyle.
abi birincisi bence sen bu tip şeyleri çekiyorsun.
Belki de.
Sende bir şey var. Bence kurşun falan döküyorsun. Çok samimi.
İşte onu dedim ya hani karma felsefesi, dünyaya mutluluk ver mutluluk. Ben dünyaya herhalde o da bana aynısını geri gönderiyor. Senin diyor suratın sokağa çıktığında gibi suratın var. Yani böyle mahkeme duvarı gibi biz de sana böyle suratlı insanları gönderiyoruz. Bana böyle
Estağfurullah
Bir şey daha
böyle.
abi.
söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Ben mesela o tip telefonlar aldığım zaman genelde karşı tarafın söylediğini çok iyi anlamam.
Buyurunuz.
Çok müsait olsam da çok hızlı konuşurlar ya da çok böyle hızlı geçerler o kelimeleri ve cümleleri.
Ha. Zaten onlar ezberlemişler tabii onlar. Onlar da memnun değiller.
<clears throat> Sen çok net anlamışsın. Çok iyi ifade ediyorsun bunu. Bu da takdire şayan bir durum bence.
Sabahtan akşama kadar onlardan geliyor bana sürekli.
<laughs> İnanırım.
Sürekli geliyor.
Bir kere daha.
Mesela yıllardır benim hiç futbol sevmem. <clears throat> Evimdeki televizyon işte o servisi sağlayanlar, yayını <laughs> sağlayanlar sürekli o derbi maçlarında. Öncesi iyi günler, bilmem, biliyorsunuz ki bu gece bir derbi maçımız var bilmem ne. Şu kadar yıllık bilmem nesi kullanıcı mısınız? Size şöyle bir hanımefendi ben futboldan hiç hoşlanmıyorum ama böyle böyle olacak bilmem ne yapacak. Bak şimdi bu böyle bir laf, futboldan hoşlanmıyorum.
Yahu kadın, futboldan hoşlanmıyorum. Sen para kazanacaksın diye ben illa ona abone mi olmak zorundayım? Sevmiyorum, seyretmiyorum futbolu. Yani ama böyle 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 daha kolay. Yani istersen bana 1 liraya ver. Yani benim için bir cazibesi yok ki. Hayır.
Halbuki gayet net bir cevap söylemişsin.
Hayır bir de hakaret yani. Sanki param yok da yetmiyormuş gibi de beni o duruma düşürüyor. Ama şu kadar şu kadar bu kadar indirim yaptık. Sevmiyorum ben. Sanki pahalıymış der gibi yani.
Hayır, anlamıyor galiba söyleneni.
Ha defalarca bir de.
Senin dediğin gibi yani. Bir de demişsin ki hoşlanmıyorum futboldan.
En son 3 kere aradı. Bak 3 kere aradılar belli aralıklarla. En sonunda dedim ki hanımefendi artık bıktım. Siz başka birisinizdir mutlaka. Aynı kişi aramıyordur tabii ama size patlamak istemiyorum. Lütfen bilgisayarınıza not alır mısınız? Bu kullanıcımız futbol istemiyor. Artık ben yoruldum dedim. Defalarca alıyorum ama kalın kafalı sisteminiz bir türlü dedim bunu şey. Ben futbol sevmiyorum yazar mısınız oraya dedim. Anlıyorum, kayda alıyorum. <laughs>
Abi ama bir şey söyleyeyim mi? Sen harbiden senin karşına denk geliyor. Senin gibi müşteriyle uğraşmak da zor ha.
Ama hayır ama ben ilk başta mantıkla diyorum ki istemiyorum.
Benden betersin.
Yani benim gibi müşteri aslında çok kolay. Direkt söylüyorum yani istemiyorum. Bitti bu kadar. Yani sen zorla beni futbol takımının içine mi sokacaksın yani?
Ya şey diyeceğim Muzo.
Ne yapacaksın? İstemiyorum.
Ben bir şey söylemek istiyorum ama hazır bu tip telefonlar aldığınızdan bahsediyorsunuz.
Buyurunuz.
Ben de size bir teklifte bulunayım madem öyle. Üstelik siz bana geri dönmüşken
Neymiş bu?
ben de bankacıyım, size kredi verelim. Olmaz mı bu saatte?
Ha siz de öyle.
He?
Bunlar da böyle.
Heh, buldum işte bak.
Evet.
Bankacılar da böyle. Alo derler, iyi günler, size uygun şu kadar bilmem nerede kredimiz var. Yok istemiyorum. Ama kredimiz var. Yarın ileride diyorum, geçenlerde böyle biri aradı. İleride dedim hani ihtiyaç duyduğumda belki kullanırım. Ama o zaman her istediğinizde kullanamazsın. Şu tarihe kadar geçerli.
<laughs>
Allah Allah. Bir de böyle var.
Evet.
Hanımefendi borca mı gireyim bu yüzden dedim yani illa sizin bankanız para kazansın diye faizle para mı? Şu an ihtiyacım yok dedim. Ama o zamana kadar o zaman belki başvursanız çıkmayabilir. Bak bak beni tehdit ediyor. Üç gün. Görüyor musun? O zaman çıkmayabilirmiş. Ay geçen öyle dedi bir tanesi, ben dedim ki ciddi söyleyeyim bak çok üzüldüm şimdi o zaman çıkmazsa. Kötü oldum abi şimdi alsam mı kemer, baktı ki dalga geçiyorum. Siz bilirsiniz. <laughs>
İyisiniz.
Ondan sonra hayır yani küçücük kafasıyla beni orada kilitleyecek, bana kredi verecek. Hayır yok ihtiyacım diyorum. Zaten sonra da hakikaten öyle. İhtiyacımız olduğunda Şenol gibi bankacılara gidiyoruz, diyoruz ki kredi istiyorum.
Evet.
Maalesef uygun görünmedi. <laughs>
Aynen abi.
Evet.
Ben
Ya
Evet.
yaşadım bunu.
3 gün önce sen benim telefonlarımı çalmıyor muydun krediniz hazır diye. Yani ihtiyaç diyor.
Evet.
Hani böyle bir hakikaten bir tuhaf bir tezatlık var bizim memlekette. Sen kaç yaşındasın Şenol?
Doğru.
Ben 1976 doğumluyum. Dolu dolu 38 yaşındayım
Artık olgun bir erkeksin.
diyebiliriz.
Yok, olgun olmuş olman lazım yaşı itibariyle.
Tabii.
<laughs> Kıllar beyazlamaya başladı mı? Yani böyle bir sakallarda falan filan.
Yok ya, çok şükür henüz öyle bir kellik ya da beyazlama durumu söz konusu değil. Çok iyiyim yani.
Bak bak.
Bir dakika, kellik zaten herkeste oluyor mu? Yaşlanınca kel mi oluyor insanlar?
<clears throat> Ya sen beyaz kıl deyince ben de direkt onu kelliğe bağladım açıkçası yani.
Bak direkt sana laf sokuyor abi.
Ay. Ben hiç o lafları almıyorum vallahi. Çok mutluyum ben kelliğimle.
Gel diyor yani.
Çok mutluyum.
<laughs>
Çünkü ben bildim bileli kelim. Saçlı yıllarımı hatırlıyorum üniversitenin ilk yıllarında. Levent Kırca'nın Küçük Hüsamettin tiplemesi gibiyim.
<laughs> Güzeldi.
O kadar çirkin, o kadar çirkin. Hakikaten Allah dağına göre kar veriyor. Vallahi çok çirkinmişim.
Evet.
Yani yüzüne bakılacak bir adam değilim. Ben o yıllarki halimi şimdi sokakta görsem neler söylerdim kendime.
Yok abi, senin kalbin, sen temiz kalpli bir insansın.
Ama o insanın bazı uzuvları görünmüyor. O sözünü ettiğin uzvum görünen bir uzvum değil. <laughs> Yani insanlara o uzvumu gösteremiyorum kalbime. <laughs> O yüzden onlar temizliğini göremiyor, anlayamıyorlar.
Ya Muzo, ben şeyi soracağım sana. Biz bugün işte bankadaki arkadaşlarla biraz sohbet ettik de senin konun açıldı. Senin nereli olduğun konusunda
Ah ne kadar zor durumdayım. Demek ki nerelere meze oluyorum. Allah'tan bu bazılarının bankada sohbetim. Bazıları yatakta ben aklına geliyorum. Bazılarının içki sofrasında. Nerelerde kimler beni konuşuyor.
yalnız hakikaten söylediğinde çok doğrusun. Seni yatakta da acayip merak edenler var. Ha, bunu da söyleyeyim yani.
Değişik bir fantezi olsa gerek.
Yani ses tonunun çok seksi olduğunu falan söylüyorlar.
<laughs>
İnanılmaz tabii erkek olarak ona
Ay Allah.
Bayanlar mı?
söylemek.
Bu demek ki bir şey söyleyeyim mi Şenol? Bu demek ki hani insanın kendi sesi kendine çok çirkin gelir ya.
Efendim. Doğrudur.
Samimi olarak söylüyorum bakın bunu. Tahammül dahi edemiyorum sesime. Bak bu kadar samimi söylüyorum.
Enteresan.
Yani inanılmaz bant programlarını bazen şeyler arası olduğumda hani gösterilerimde falan dinliyorum, bant girdi mi girmedi mi falan. Bir merhaba selam falan bir başlangıç, tamam hemen kapatıyorum, hiç dayanamıyorum. <clears throat> Ama mesela herkes, mesela senin sesinde başka insanlara şu an seksi geliyordur.
Yani olabilir.
Çünkü seksi bir sesin de var.
Yalnız senin sesini seksi bulanlar, hani merak edenler bayan mı acaba? Onu merak ettim abi.
Bayan da olabilir, erkek de olabilir. Ben insanların cinsel tercihini ben ortaya koyayım, ben ortada bir adam, bir işimiz bu bizim.
Hani şeyini. Sen diyeceksin.
Biz herkesin mezesi olabilir, ne yapalım?
<laughs>
Abi her şey...
Buradan çıktıktan sonra pavyona gidiyor. Sen oğlum ona bakarsan cüce müzik çalmaya gittiğinde yaşlı başlı adamlar gelip abi sıkıştırıyorlar demedin mi? Sen ne yapacaksın?
<laughs>
Sen de çok meze olmadın mı yazık?
Ekmek parası.
Yalnız Muzo, her şey bir tarafa, hani cinsel tercihim ne yöndedir onu bilemem.
Hı.
Niye söyledim bunu ben de bilmiyorum açıkçası ama hani geleceğim laf şu. İşini son derece güzel yapıyorsun. Ben de seni birkaç senedir dinliyorum.
Teşekkür. Ben ne dedi?
Birkaç senedir.
Eğlendiriyorsun.
Birkaç senedir dinliyorum. Ben de eski radyocuyum aslına bakarsan.
Bunun sebebi ne biliyor musun?
90'lı yıllarda.
Yani hiçbir şekilde niyetimin insanları eğlendirmek olmaması. Hiç böyle bir amacım yok. Yani neyse o.
Ya işte
Çünkü öyle bir amaçla mikrofonu açarsan, yani hep böyle iyi bir şey söyleyeyim de insanlar eğlensin, gülsün, gülsün, gülsün. Öyle olmuyor. İnsanlar bana niye eğleniyorlar biliyor musun benimle? Benim bu çirkef yanıma eğleniyorlar herhalde. <laughs> Yani bana baksana, senin kafanı bir koparırım, çirkefi görürsün.
doğru söylüyorsun, evet. Kesinlikle.
Terbiyesize bak. Yüz verdik Ali'ye, geldi odaya.
Muzo, son bir şey soracağım. Çok eskilerden sana bir kelime söylesem bir şeyler çağrıştırır mı diyeceğim
Ne dedi?
Çok eskilerden bir şeyler söylesem bir şey çağrıştırır mı diyor.
ama. Abi direkt Muzo...
Bak terbiye size. Sen ne ima etmek istiyorsun? Çok eskilerden bir şey söyleyince hatırlar mısın da ne demek o yani?
Abi sana Mert'le Mertçe desem bir şey çağrıştırır mı?
Hatırlıyorum tabii radyo programı Mert'le Mertçe'yi. Evet. Onu hatırlamaz mıyım?
Hatırlarsın değil mi?
Herhalde hatırlarım. Çünkü Türkiye'nin iyi programcılarındandı Mert.
Evet, evet, evet. Biz onun devamlı dinleyicileriydik. Hatta Bursa temsilcileriydik vesaire. Senin de o tip şeyler yapmanı...
Ne yapıyor Mert hakikaten? Uzun zamandır ben onu çok, çok şeker bir çocuktu Mert.
Evet.
Abi radyoculuk yapmıyor artık. Evlenip baktığını, işte çoluk çocuğa sahip olduğunu ve tekstil işiyle uğraştığını falan duydum ama
Çok güzel bir işti. Çok da şeker bir adamdı Mert.
çok iyiydi zaten. Ben onu yakından da tanıma fırsatı buldum.
Evet.
Senin de böyle bir şey yapmanı beklerim. Kendi adıma isterim açıkçası. Yani
Tekstil mi?
yok değil.
<laughs> Anlamadım ki ne yap.
Temsilcilik.
Abi şey yapardı
Ne temsil?
Temsilci.
bu. O da hani ulusal bir radyoda, bölgesel bir radyodaydı da böyle il temsilcilikleri falan verip işte yılın belli aylarında 90 günde, 100 günde, 3 ayda bir böyle toplanırdık bir yerlerde.
Evet.
Çok kalabalık gruplar gelirdi. Hatta bir defasında Efes'e gitmiştik, Meryem Ana'ya. Türkiye'nin her yerinden insanlar kendi olanaklarıyla otobüslerle gelmişlerdi.
Ha, anladım. Doğru. Onu demek istiyorsun. Biz de onu şeyde yapmıştık değil mi?
D'de yapmıştık onu.
D'deyken. <clears throat> D'de yapmıştık.
Yani beyefendinin söylediği şeyi biliyorum ben.
Evet.
Radyo kanalını yapıyorlardı.
Ben bir kere misal dinleyicilerimle Kapadokya'ya bir gezisi vardı.
Evet.
Birkaç kere de gitmiştik. Zannedersin cennet gibiydi. <laughs> 45 kişilik otobüsün 3 kişisi yok 4 kişisi erkekti. Şoför, muavin, bir adam, o da kadın, karı koca gelmiş, bir de ben.
<laughs> Ne güzel.
Onun dışında bayan misafirlerimiz daha çok, yani yaklaşık otobüsün 40 bayan misafiri vardı. <clears throat> Çok eğlenceli bir seyahatti benim için de. İlginçti, güzeldi.
Orada sen birkaç saatliğine de olsa kendini Tom Cruise gibi hissetmişsindir. Ne mutlu sana.
Yo, ben ömür boyu hep kendimi öyle hissediyorum. Öyle olmamakla ben.
Bu daha iyiydi. Bu daha iyiydi abi.
<laughs> Kendi kendime öyle hissediyorum.
Eyvallah.
Evet, orada güzeldi hakikaten.
Ne güzel.
Eğlenceliydi. Hoş bir seyahat. Evet, yapılabilir, doğru söylüyorsun. Ben burada şey yapayım, onu söyleyeyim. Mesela bir tur şirketiyle falan anlaşıp şöyle güzel bir geziler.
Olabilir.
Tabii abi ya. Havalar da güzelleşiyor. Mesela atlayın Bursa'ya gidin. Bakın Bursa'da Uludağ falan çok iyi biliyorsundur zaten.
Ama yazın şimdi Uludağ'a gitmenin ne manası var canım?
Hani
Kışın gideriz.
abi püfür püfür eser. Uludağ'da yediğin sucuk, ekmeğin tadını hiçbir yerde alamazsın ki yaz bile olsa. Atlayın gelin ya bu taraflara, ne kadar güzel.
Yazın Uludağ'ın tadı
Yani.
Kendi Bursa'da orada görmek istediği için böyle kendisi
çıkmaz. Evet evet ya. Yazın Uludağ'da ne işimiz var? <laughs> Allah Allah. Kışı çağırmıyor.
kendini kaldırıp bir gelmiyor da illa biz beyefendi ayağına gideceğiz.
E yani.
Abi bizim bir ayağımız İstanbul'da zaten, sıkıntı yok ya. Her türlü geliriz yani.
O zaman buraya geldiğinizde siz ziyaret edersiniz bizi, stüdyoya gelirsiniz.
Ne demek? Tabii ki abi, sen yeter ki çağır ya her zaman.
Selfie yollayın.
Ha, selfie'nizi yollayın, evet. Selfie çekiyor musunuz? Hiç çektiniz mi selfie?
Nasıl, anlamadım son sözünüzü?
Selfie çektiniz mi selfie? Hiç bu modaya uydunuz mu?
Yok hayır, benim sosyal ağlarla pek işim yok ya. Hiç neredeyse yok yani.
Aa.
Yoğunluktan mı diyeyim artık ya da kız arkadaşımın baskısından dolayı mı diyeyim?
Ondandır.
Hani
Aa.
Kız arkadaşın demek ki biraz anasının gözü o belli biraz, evet.
abi çok kıskanç ya, neler çektiriyor. Abi neler çektiriyor bana, inanamazsın ya. Gözümü açamıyorum valla. Sen de şu telefon konuşmasını yapıyorum ya, o kadar rahatladım ki bir de arada şeyi duyuyorum şu an ben. Dıt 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 arayan var muhtemelen. Bakmıyorum da ama onun olduğunu çok iyi biliyorum. Şimdi neler yapacak bana telefonu kapattıktan sonra Allah bilir.
<laughs> Kimle konuşuyordun?
Yani abi bana tüyo ver biraz ya.
Şimdi bir
Ne yapacağım bu kıskançlık muhabbetlerinden ben? Yani nasıl yapacağız?
kıskanıyor mu? Çok mu kıskanıyor?
Abi çok fena ya. Yani başından da atamıyorum, seviyorum da ama bu yönleri de acayip böyle üstüme geliyor, tavırlar biliyor, inanamazsın ya. Şaka gibi yani.
Ama çok zor bir şey hakikaten öyle kıskanç bir insanla hani uzun bir ilişkiyi yürütebilmek. Çünkü kıskanç insanlar, kadın olsun erkek olsun, yaşlandıkça daha da kıskanır hale gelecekler. Çünkü hani kendileri yaşlı, hele kadınlarda bu daha da fazla. Hani yaşlandım artık, güzelliğim gitti, bakmıyor bana falan. Bu yıllar için söylemiyorum. Bundan bir 10 yıl 15 yıl sonrası için falan. Yani onlara hazırlıklı olması lazım. Hazırlıklı olman lazım. Bir de sen hani kadın da haklı olabilir.
Ya
Çünkü biraz çapkın ve başka kadınlarla da bir şey merhabalaşan bir insana benziyorsun.
<laughs> Evet.
abi bunu mu sezinledin ya? 10 dakikadır konuşuyoruz Allah aşkına.
Efendim bunu?
Bunu mu sezinledin sen benim ses tonumdan? Ne kadar mütevazi konuşuyorum halbuki. Sırf sana bu iltifat.
Yok yok. O, eğer ben biraz insanları anlıyorsam,
Kamp yapalım. Kamp yapalım. <laughs> Gezelim.
biraz anlıyorsam size söylediklerim konusunda da eminim.
<laughs>
Tamam o zaman.
Şimdi telefonunuz eğer bizi dinliyorsa hanımefendi daha çok çalacaktır. <laughs> Hoşça kal. Daha da çalacaktır, diyecektir ki adam orada sana öyle söylüyor, sen inkar bile edemiyorsun. Ha? Utanmıyorsun değil mi milletin içinde? Ha, falan deyip kavga edecektir. <clears throat> Türk sineması seyretmeyi sever misiniz? Türk filmlerini sever misiniz? Yani özellikle gençler belki tabii sevmeyebilirler. Hani onlar daha doğrusu o çok eski siyah beyaz zamandaki Türk filmlerinden ilginç gelebilir onlara yani hani gülünç gelebilir.
Tabii.
Çok böyle bazılarına çok masumane gelebilir. Herkes bir şey bulabiliyor. Mesela bazıları İstanbul'da geçen filmler sahnesi İstanbul'da olanlara <clears throat> bakıyor. Allah Allah neymiş İstanbul'da kız, neresi bu? Sarıyer, vallahi Sarıyer Tepe, şuna bak bir tane bile ev yok falan filan diye seyrediyorlar. O yıllarda genelde bazı şarkılar vardır ki Türk filmlerinde çok sık kullanılan şarkılardır.